Arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda Cropper Finance'in whitelist'ine nasıl katılacağınızı anlatmıştım. Ve artık bu whitelist süresi bitti. Yarından itibaren herkese açık, halka açık bir şekilde isteyen herkes siteye gelip burada farm yapabilecek. Bu farmın ayrıntılarını ve yararlarını anlatacağım sizlere. Ve en önemlisi Solana cüzdanı kurmanızdan, buraya nasıl para aktaracağınızdan ve nasıl stake'e koyacağınıza kadar her şeyi anlatacağım bu videoda. Ve aklınızda hiçbir soru işaretinin kalmamasını sağlayacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi CROPPER Finance bir DeFi projesi ve DeFi projesinde genellikle farm ve staking üzerinden prim sağlıyorlar. Ve şu anda da gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi şu anda total APR yani yıllık bana getirisi kazancı %267.45 CPR'nin. Ve ben bu 4 günlük süre içerisinde ne kadar kazandım sizlere şeffaf bir şekilde anlatayım. Arkadaşlar benim CROPPER Finance 0.45 dolar seviyelerindeyken yaptığım LP tokenleri baz alarak anlatacağım bunları. Yaklaşık 1400 dolarlık CROPPER Finance tokeni ve 1400 dolarlık USDC'yi birleştirip totalde 2800 dolarlık bir LP token yaptım. Eğer ki Cropper Finance'in fiyatı dalgalanmasaydı ve olduğu yerde kalmaya devam etseydi şu an itibariyle arkadaşlar ben bir kısmını zaten cüzdanıma çektim. Size de şöyle göstereyim. Yaklaşık 152-153 adet CROPPER Finance tokenim olacaktı. Ekstradan kazanç sağlamış olacaktım. Cropper Finance'in fiyatı oldukça düşük olduğunu düşünüyorum şu anda. Hatta bugün de eklemeler yaptım kendim şahsen. Şu anda devir Metaverse devri olduğundan dolayı DeFi projeleri çok fazla primlenmiyor ve bildiğiniz gibi CROPPER Finance projesi de daha henüz 2 aylık bir proje. Daha hani yarın açılıyor. Düşünün, ilk farmı yarın açılıyor. Yani bu whitelist'e katılanlara özel bir farmdı ve ilk farmı yarın açılıyor arkadaşlar. Artık bu dakikadan sonra proje ekibinin ne kadar hızlı ilerleyeceği ve proje ekibinin ne kadar reklam yapacağı, yeni farmları ne kadar göstereceği bize çok önemli. İsterseniz hemen nasıl LP token yapılır ona geçelim. Arkadaşlar öncelikle bir adet Solana cüzdanınız olması gerekiyor. Solana cüzdanı hangi cüzdanı kullanmalıyım, ne yapmalıyım onu soruyorsunuz. İsterseniz Phantom, isterseniz Flare, isterseniz de Sollet Extension kullanabilirsiniz. Ben kendim Sollet Extension kullanıyorum. Phantom cüzdanı daha kullanışlı diyorlar. Fakat ben buna alıştığımdan ötürü hani diğerlerini araştırma gereksinimi duymadım. O yüzden size Solana Sollet cüzdanı nasıl açılır onu göstereceğim. Chrome'da şu an benim cüzdanım açık olduğu için buradan Bir Sollet cüzdanı farklı bir tarayıcıdan Sollet cüzdanı nasıl açılır size onu anlatacağım arkadaşlar. Girdiğiniz Sollet.io sitesine girdiğinizde arkadaşlar burada hani cüzdan mı bakıyorsunuz, isterseniz Phantom ve Solflare daha iyi gibisinden bir şey çıkıyor. Burada Ignore Future Dialog diyoruz ve ardından arkadaşlar bize wallet oluştururken, yani cüzdan oluştururken bize eğer ki şifremizi unutursak ya da bilgisayarımıza herhangi bir şey olursa, bilgisayarımız çökerse, hard diskimiz kaybolursa diye seed words veriyorlar. Bu seed words'leri mümkün olduğunca kaybetmeyecek bir yere yazın veya saklayın arkadaşlar. Çünkü bunlar çok önemli. Ben bunları şimdilik kopyalıyorum ve bu seed words'leri güvenli bir yere koyduğumu söylüyorum. Ardından bunu indiriyor zaten. Neyse, bunu tıklamanıza da gerek yok. Ardından tekrar seed words'leri yazmanızı istiyor. Seed words'leri yazıyoruz ve şifre oluşturmamızı istiyor. Ben rastgele şifre koyuyorum hemen. Ve Create Wallet diyorum. Create Wallet dedikten sonra cüzdanım gördüğünüz gibi oluştu. Ve eğer ilk defa cüzdan oluşturuyorsanız lütfen Solana dışında herhangi bir şey atmayın cüzdanınıza. Çünkü bildiğiniz gibi Solana ekosisteminde olduğumuz için yapacağımız bütün işlemlerden fee ücreti olarak Solana kesecek. Şimdi cüzdanımıza nasıl para atacağız onu gösterelim. Burayı kapatalım artık. Cüzdan oluşturma işimiz bitti. Arkadaşlar Solana cüzdanımıza para atmak için öncelikle buraya giriyoruz. İsteyenler bu arada Sollet Extension Chrome eklentisini, yani şöyle göstereyim. Sollet Extension Chrome eklentisini buradan web mağazasından indirebilirler. Direkt buradan otomatik olarak Sollet Extension olarak geliyor zaten. Bu siteye ekstra olarak girmenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Burada Solana zaten en üstte de sizde Solana çıkacaktır. Solana cüzdanımızdan Receive'e tıklıyoruz ve buradaki deposit adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra yani bazılarının Gate.io'da, bazılarının ise Binance'da var. İkisini de anlatacağım. Binance'da varsa eğer arkadaşlar. Arkadaşlar bunları anlatırken videonun ortasında ufak bir kendimden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi benim bir YouTube kanalım var ve bildiğiniz gibi bilmiyorsanız da söyleyeyim. Yaklaşık 200-250 kişilik de bir Telegram grubum var. Ek olarak da şu anda 13 kişilik bir VIP grubum mevcut. Bu grupta kendime ait teknik analizleri, projelerini güzel bulduğum coinleri paylaşıyorum. Gem projeleri paylaşıyorum. Metaverse projelerini paylaşıyorum. Ve ek olarak da gruba katılan arkadaşların portföylerini düzenlemeye yardımcı oluyorum. Ve portföyleri hakkında, risk yönetimi hakkında bilgisi olmayana bilgi veriyorum. Neler yapabileceğini hakkında bilgi veriyorum. Stop seviyeleri hakkında bilgi veriyorum. Aldığı coinler hakkında. Kendi aldığı coinlerin teknik analizini ücretsiz olarak yapıyorum. VIP grubumun aylık ücreti 15 dolar. Dileyen, gelmek isteyen bana Telegram üzerinden DM atabilir ve konuşabiliriz arkadaşlar ayrıntılarını. İsterseniz videoya devam edelim. Evet, Binance üyeliğime girdim arkadaşlar. Eğer ki paranız Binance'daysa USDT'lerinizi buradan alım satımdan Solana'ya çevirerek paranızı arkadaşlar burada cüzdan kısmına geliyorsunuz. Tekrar tıklayalım. Şu anda benim zaten Binance üzerinde param yok.
Çekme diyorsunuz arkadaşlar. Ve ben daha henüz yeni girdiğim için 2 dakika içinde fon çekimi yapılamaz diyor. Buradan Solana ağını seçiyorsunuz ve Solana adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Az önce kopyaladığımız Solana adresimizi buraya yapıştırıyorsunuz ve göndereceğiniz sol miktarını seçiyorsunuz arkadaşlar. Ardından da göndere basıyorsunuz. Bu 2 dakika sonra zaten açılacak. Ben size anlatırım. İsterseniz Gate.io'ya geçelim. Eğer ki Gate.io'da CROPPER Finance tokeniniz varsa ne yapacaksınız? Öncelikle buradan Wallet kısmına gelip Withdraw diyorsunuz. Eğer İngilizce kullanıyorsanız, Türkçe kullanıyorsanız zaten burada Türkçe yazacaktır. Buradan arkadaşlar Cropper'ım var, Solana'ya çevirmek istemiyorum diyorsan buradan Cropper'a tıklıyorsun. Tıkladık. Cropper'ından sonra Solana'ya, yani burada zaten bir tek ağ var, Solana ağı. Buradan Solana ağını seçiyoruz arkadaşlar ve burada Solana senin CRP adresini soruyor. Senin CRP adresin hiç fark etmiyor arkadaşlar. Burada bakın Solana adresim de B3ZK6 ile başlar. Benim CRP adresim de bununla başlar. Yani hiç fark etmiyor. Hani ikisini de kullanabilirsiniz. Buradan CRP adresim yerime burada add a new address diyorum ve bunu yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra elimde ne kadar CRP varsa şu anda mesela örnek veriyorum 227 CRP var ve benden 14 CRP'lik bir fee kesiyor arkadaşlar. Eğer ki CRP'lerinizi bozdurmak istemiyorsanız 4-5 dolara yakın bir fee ücreti ödüyorsunuz Gate.io'da maalesef. Ardından da şifrelerimi girip buradan göndere basıyorum. Ama eğer ki cüzdanımda henüz hiç Solana yok, Solana göndermem diyorsan zaten yine aynı şekilde bir miktar hani CRP'lerini de bozmadan 10 dolarlık 15 dolarlık bir Solana alıp buradan yine sol adresini buraya yapıştırıp arkadaşlar solunu gönderebiliyorsun. Solda da fee yine aşağı yukarı bir 5 dolar falan olması lazım. 0.026 sol. Bunu gönderdikten sonra arkadaşlar Solana adresinize direkt zaten geliyor. Ardından arkadaşlar CROPPER Finance sitesine geliyoruz. CROPPER Finance sitesinde burada swap seçeneğimiz mevcut. Burada elimde mesela sallıyorum benim 146 adet CRP var şu anda cüzdanımda. Buradan yarısını bakın yarısını USDC olarak değiştireceğim. Half'a basıyorum buradan ve yarısını USDC'ye değiştiriyorum. Ve bu sayede arkadaşlar elimdeki CRP miktarı kadar USDC'm ve aynı zamanda da bir o kadar da CRP'm olmuş oluyor. Ve bunları ardından Pools kısmına geliyorum. Burada Pools kısmı var. Ve artı seçeneğine tıklıyorum. Artı seçeneğine tıkladıktan sonra burada elimdeki CRP miktarıyla USDC miktarını mesela bakın ben 146 tane CRP'yi burada LP token haline getirmem için 55 USDC gerekiyor. Buradan mesela param olmadığı için burada yazmıyor ama burada size OK seçeneği çıkacak. Buradan LP tokenlerimi oluşturuyorum.
Oluşturduktan sonra cüzdanınızdaki CRP'ler ve USDC'ler gidecek. Korkmayın. Burada 2DA8 gibi böyle garip bir şey, yani ismi olmayan bir şeyin sayısı gelecek arkadaşlar. Korkmayın. Hani bu LP tokeniniz zaten. Ardından buradan Fertilizer kısmından zaten yarın burada farm kısmı açılacak. Ben size Fertilizer'dan nasıl yapılacağını göstereceğim. Zaten yarın farm kısmı açıldığında da aynı işlemleri yapacaksınız. Fertilizer kısmında zaten şu şekilde geliyoruz. Buradan benim Start Farming yazacak. Start Farming'in yanında Stake ve LP tokeniniz olduğunda da Stake LP seçeneği çıkacak. Buradan Stake LP seçeneğine tıkladığımda ben Stake'e tıklayacağım. Şu anda LP tokenim yok çünkü. Stake dediğim zaman burada LP tokenin şu kadar 15 tane LP tokenim var diyecek, sallıyorum. Buradan onların hepsini koymak istiyorum diyeceksin ve koyacaksın. Ve bu şekilde farm yapmaya başlayacaksınız. Peki bu farmın avantajları ve dezavantajları neler? Gelin onlardan da bahsedeyim son olarak. Arkadaşlar, lafın gelişi elinizde 100 dolarlık bir CRP olduğunu düşünün. Ve 100 dolarlık da bir USDC olduğunu düşünün. Hemen yazalım. Bu ikisini birleştirip 200 dolarlık totalde 200 dolarlık LP token yaptınız. Eğer ki CRP'nin fiyatı %10 artarsa benim elimdeki CRP'ler normalde spotta tutsaydım 110 dolar olacaktı. Ama USDC'm sabit kalacaktı. LP farm yani LP token oluşturup farm yaptığımızda bu işler böyle ilerlemiyor ve bu ikisini birlikte eşitlemek zorunda. Yani burada 110 dolar CRP 100 dolar USDC ile devam edemiyor. Zaten otomatik olarak saniye başında bu işlemleri kendileri yapıyor. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece olacakları söylüyorum. Buradan 5 dolarlık CRP'yi satıp arkadaşlar otomatik olarak hop buraya artı 5 dolar ekliyor ve elinizde bu işlemlerden sonra 105 dolar CRP, 105 dolar da USDC kalıyor arkadaşlar. Eğer ki düşerse nasıl olur ben size onu anlatayım. 100 dolarlık CRP'm var ve %10 düştü. CRP'm 90 dolara düştü arkadaşlar. Aynı şekilde burada da 100 dolarlık USDC'm vardı. Yine aynı olmadığı için, eşitlemesi gerektiği için buradan 5 dolarlık bir USDC'yi satıp buraya aktarıyor ve elinizde 95 dolarlık CRP, 95 dolarlık da USDC tokeniniz oluyor arkadaşlar. Ve bunun sayesinde yükselişlerde %5 kar ediyorsunuz. Aynı, hani karınızın yarısı direkt olarak USDC'ye geçiyor. Düşüşlerde de %5 zarar ediyorsunuz. Zararınızın yarısı direkt USDC'nize yansıyor. Total olarak zaten yine 190 dolar paranız olmuş oluyor. %10 düşmüş oluyor paranız, total paranız. Ama hepsi CRP'den değil de bir miktarda USDC'den düşüyor. Yükselirken de yine toplam yine 210 dolar paranız oluyor. Ama 105 dolarlık CRP'niz oluyor sadece. Bu düşüşlerde sizin yararınıza, yükselişlerde de bir miktar zararınız oluyor arkadaşlar. Bu riskleri bilerek farm yapmanızı öneriyorum. Açıkçası şu anda CROPPER Finance sitesindeki APR oranları çok güzel. Ben 4 gün içerisinde yaklaşık şuradan bakarsanız hep beraber 152-153 adet CRP farmladım.
Bu bir ay sonunda APR oranları aynı kaldığı takdirde muhtemelen biraz düşecektir yarın halka açıldığı için ama aynı kaldığı takdirde yaklaşık 1500-2000 arası bir CRP token farmlayacağım. Hadi yarı yarıya düşsün. 1000-1300 adet CRP token farmlayayım. Bu benim için gayet güzel bir pasif gelir olacaktır ve CRP'nin fiyatı bir yerden sonra DeFi furyası geldikten sonra da artacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorunuz varsa bana Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda CROPPER Finance Türkiye topluluğunun moderatörüyüm. Gruba girip istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.